Yavaş git oğlum.
Bırak şunları anne, bir şey olmaz.
Ha, olmaz. Bir kırılırsa. Hüsnü de bıraktı gitti.
Ne yapsın anne? Bilge'nin duruşmasına gitti adam.
Duruşma olmasa da kaçar o. Böyle temizlik taşınma görünce bulur bir bahane. O kızın hakkında da hayırlısı. Hemen kestirip attılar ama.
Olmayınca olmuyor be anne, hayırlısı.
Bilge'de de var kabahat, Bilge'de de.
Onu da koysaydın arkaya anne. Define sandığı gibi sarılmışsın.
Alay etme. Benim için define sandığı ya. Bak, şu sizin sünnetinizde gelmişti. Biri sana, biri Şükrü'ye. <laughs> Erzincan'dan tayinimiz çıktığında taşınırken kırıldı eşi.
O ne be anne? Sakladığın şeye bak. Bizi gören de altın taşıyoruz sanacak.
Evet, benim için altın. Ay yavaş oğlum, ne yapıyorsun?
Baksana herife. Karşıdan karşıya maratona kalkmış. Ne trafikten haberi var ne dünyadan. Çarpalım şimdi adama.
Ay Allah saklasın. Az kalsın düşürüyordum elimden.